Merhaba çocuklar, bugünkü dersimizde Türkçeden gerçek ve hayal ürünü ögeler, mizahi ögeleri öğreneceğiz sizlerle. Bunu zaten daha önce öğrenmiştik fakat bu ünitemizde de yer almış, kısaca bahsetmek istiyorum o yüzden. Öncelikle gerçek ögelerin tanımından başlayalım. Doğada var olan nesneler ile yaşanmış ya da yaşanan olaylar ve durumlara gerçek ögeler denir çocuklar. Aynı hikaye gibi, hikaye nasıl gerçek bir ögedir, masal, hayal ürünüdür, onun gibi düşünün. Şimdi buradaki örneğimize bakıyoruz. Ne kadar güzel çiçekler. Burada dükkanda çiçekler var. Gencin çiçeği beğenmesi. Bu bir gerçek durum. Hayal unsuru değil. Peki hayal ürünü neymiş? Hemen onun tanımına bakalım. Gerçekte var olmayan, zihinde tasarlanan, varlıklara, olaylara, durumlara düşlenen şeylere hayal ürünü ögeler denir. Mesela çocuğa bakalım ne yapıyor? Bugün halamın doğum günü, bir buket çiçek alayım. Hayal kuruyor. O yüzden düş, hayal durumu var. Bu bir hayal ürünüdür çocuklar. Binsene niye bekliyorsun demiş. Nereye bineceğim üzerinde dolmuş yazıyor. Bazen arkadaşlarımıza takılı şakalar yaparız. Takılıp şaka yaparken abartma veya taşlama yapar ya da söyleyeceklerimizin tersini söyleriz. Bunlar espridir aslında çocuklar. Bizler de sürekli yapıyoruz. Sizler de yapıyorsunuz. Ne için yapılırmış? Dikkatini çekip uyarmak için, hata yapmasını önlemek için, eleştirip eksiklik ya da yanlışlıklarını göstermek için, eğlenip güzel zaman geçirmek ve şakalar yapmak için. Çünkü eğlenirken şakalar da yapabiliriz. Sınıfta da yapıyoruz bunu, sizler de yapıyorsunuz. İşte buna unutmuyoruz. Şöyle kodlayabiliriz. Bizim günlük hayatımızda sık sık kullandığımız hangisiymiş? Mizahi ögeler. Konuşurken yaptığımız takılmaların, şakalaşmaların yazılı biçimine mizah, mizah gülmece demek. Yapılan abartma, taşlama, tersini söylemeye ise mizahi ögeler diyoruz çocuklar. Şimdi peki taşlama neymiş, abartma neymiş? Burada onu da anlatmış. Hemen bakalım. Abartma bir şeyi olduğundan çok ya da büyük göstermek demektir. Taşlama da bir kimsenin kusurlarını, gülünç yanlarını iğneleyici bir dille anlatmaktır. Yermektir aslında çocuklar. Şimdi biz konuşmalarımızda, yazılarımızda güldürücü ögelere yer verirken ölçülü olacağız. Eğer ölçülü olmazsak, çok abartma ve çok taşlama yaparsak çocuklar kırıcı, incitici olabiliriz. Bazen de gülünç duruma düşebiliyoruz. Şimdi hemen şuradan dördüncü soruya bakalım sizlerle.
Aşağıdaki tümcelerden hangisi hayal ürünü ögeler içermektedir? A. Geçen yaz tatilinde köye dedemin yanına gitmiştim. Olabilecek bir şey. Gösterime yeni giren sinema filmini izledik. Olabilecek bir şey. Bebekler de civcivler gibi doğar doğmaz yürüyebilseydi ne güzel olurdu. Burada bir varsayım var. Bunu bekletiyoruz. Denizli'deyiz. Annem kardeşimin kulağını deldirdi ve küpe taktı. Çocuklar şimdi burada da olabilecek bir durum var ama C seçeneğinde bir hayal kurma, bir istek olduğu için bebekler de civcivler gibi doğar doğmaz yürüyebilmesi, bu bir hayal ürünüdür. Dördün cevabı Ceyhan olacaktı. Hemen şu soruya bakalım. Aşağıdaki tümcelerin hangisinde hayal ürünü bir öge vardır? Kardeşim çizgi film izlemeyi çok seviyor. O hayaletlerden korkuyormuş. Bu filmde oynamak istiyorum. Uzayda araştırma istasyonu var. Şimdi B seçeneğine bakıyoruz çocuklar. Gerçekte hayalet diye bir şey var mı? Yok. Bu bir hayal ürünüdür. Dolayısıyla cevabım B seçeneği olmalıydı. Hemen şuraya bakalım. Hangisi mizah ögeleri katılarak anlatılan olaylardan birisi değildir? A. Çarşambayı sel aldı türküsünden esinlenerek iki telliyi su basmasının eleştirilmesi. Selden korunmak için bot gömlek üretilmesinin önerilmesi. Selden korunmak için yeterince bot gömlek üretilememesi. Bot gömlekler olmazsa sel sularında büyük kayıplar yaşanabileceği. Şimdi buraya bakıyoruz. Olaylarından birisi değildir diye sormuş bana. Aslında mizah olaylarından birisidir diye sormalıydı çocuklar. O yüzden cevabım A seçeneği olacaktı. Taşlama, abartma olabilir demiştik. Burada da son bir konumuz var çocuklar. Kısaca ona da değinelim hemen. Tabii buradaki test sorularını siz çözmeyi unutmayın lütfen. Özetleyen ve sonuç bildiren ifadeler. Özetleyen ifadeler. Kısaca biz arada hani konuların tekrarını yaparken özet geçiyoruz ya. İşte onlara özetleyen ifade denir. Özetleme yaparken özet olarak özetle, kısaca, kısacası gibi ifadelerden birini kullanırız. Bu ifadelere özetleyen ifadeler denir. Bakın şimdi örneğe. Marketten süt, peynir, yumurta, bal, kısacası kahvaltılık yiyecekler aldık. Kısacası kelimesini kullandığı için bu bir özetleyen ifade çocuklar.
Hemen sonuç bildiren ifadelere bakıyorum. Sonuç bildiren ifadelerde anlatılanların sonucunda ne olduğunu belirtmek ya da anlatımlarımızı bir sonuca bağlamak için kullandığımız sözlere sonuç bildiren ifadeler denir. Sonuç bildiren ifadeler şunlardır. Son olarak, sonuçta, sonucunda, sonuç olarak, böylece. Şimdi şuradaki örneğe bakalım. Törende konuşmalar yapıldı, şiirler okundu, gösteriler yapıldı. Böylece tören sona erdi. Bakın burada yine sonuç bildiren bir ifade var. Çok çalıştık, çok uğraştık ama sonuçta çok güzel bir maket yaptık. Yine sonuç bildiren ifade sonuçta kelimesi. Hafta sonu pikniğe gittik. Yemeğimizi yedikten sonra salıncak kurduk, sallandık. İp atladık, top oynadık. Sonuç olarak çok güzel bir hafta sonu geçirdik. Burada da sonuç olarak söz öbeği kullanılmış çocuklar. İşte sonuç olarak da dediğimiz gibi son olarak, sonuçta, sonucunda, sonuç olarak böylece ifadeleri kullanılır. Özetleyen ifadelerde özet olarak, özetle, kısaca, kısacası gibi ifadeler kullanılır demiştik. Hemen dördüncü soruya bakalım. Aşağıdaki tümcelerin hangisi özetleyen ifade içermemektedir? Peynir, tereyağı, yoğurt, kısacası. Bakın kısacası özetleyen ifadeydi. A şıkkında var. B seçeneğine bakıyorum. Gereksinimi olanlara yardımcı olmalı. Özetle iyi bir insan olmalıyız. Çocuklar özetle özetleyen ifadeydi. Burada da var. C seçeneğine bakıyorum. Tırnak bakımı, diş temizliği yapılmış. Özetle söylersek kişisel temizlik mükemmel. Yine özetle kelimesi var. Ama D seçeneğinde özetleyerek yazdık kelimesi özetleyen ifade değil çocuklar. Orada bir öğretmen dersi işlerken özetleyerek yazdığını belirtiyor. Kendi anlatımını özetlememiş. Hani kendi cümlesinde bir özetleme olmadığından ötürü, derste yaptığı davranışı söylediğinden ötürü bu bir özetleyen ifade değildir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olmalıydı. Hemen şöyle bakalım, bir tane de sonuç bildiren ifade çözelim. Hangisinde sonuç bildiren ifade yoktur, taşımamaktadır diyor çocuklar. Kimseye yük olmam. Kısacası her işimi kendim yaparım. Sonuç olarak çok titiz, çok temiz birisidir. Sonuç olarak kelimesi. C şıkkında sonunda Ekrem de geldi. En sonunda takım tam oldu. Çok iyi şekilde oynadık ama sonuçta yenilen biz olduk. Çocuklar kısacası kelimesi az önce söylediğimiz gibi özetleyen ifadeydi. Bu yüzden cevabımız A seçeneği olmalıydı. Lütfen sizler de bu testte 5 renkte olan konusunu da bulup bu konunun aynı sayfalarda aynı şekilde bizim gibi çözebilirsiniz bu videoyu izledikten sonra. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.